Şey oynayacağız. Minecraft oynayacağız ve arkadaşlar burada ah ha tamam. Şimdi arkadaşlar burada var ya, size çok fena bir şey göstereceğim. Dur, ilk önce şunları bir keselim. Bakın bunlar bana çok lazım oluyor. Derileri, etleri. Arkadaşlar etlerini arkadaşlar şey yaptık. 64'lük yapabildik. Derilerini yok. Etlerini. Şimdi bakalım şuraya kaç tane et? 9. 3 tane deri. Arkadaşlar şimdi gel buraya. Tamam, öldürdüm. Tamam, atalım. Arkadaşlar şunu öldürelim. İlla ki ondan da şey çıkıyor. Tamam, vurduk. Bir tane vurduk. Heh, tamam. Şöyle bir kaçma. Bak ben keskin nişancıyım, onu bil. Gel buraya. Sen oklarım ha. Oklayayım mı arkadaşlar? Şimdi gel buraya bakayım. Vurdum. Ana aga inek yok ya. Arkadaşlar çok uzaklaşmayın. Önümde of neler neler var orada yani. Şimdi de bir tane ya oğlum kaç. Şunu alalım. Dur. Öldürdüm. İlk önce bir şu ineği öldürelim. Tamam. Diğeri nerede? Diğeri şu. Şunu da öldürelim. Ya bak bağırma ama ya. Bağırıyor şöyle. Kulağım çınlanıyor ya.
Evet arkadaşlar, gidelim. Şimdi arkadaşlar. Ana akşam oluyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ablam da yanımda. Gel abla.
Dersim şimdi bitti.
Mol oldu değil mi?
Hayır.
Bitti. Bitti. Tamam. Yine bir şey göstereyim. Burada bir tane yine yaptım bir tane.
Aha.
Arkadaşlar bir de bir tane yere gittim ben. Orada neler neler buldum. Arkadaşlar bakın. Bu taş kılıcını buldum. Netherite kılıcını buldum. Elmas kılıç, altın kılıç, demir kılıç buldum.
Hı?
Arkadaşlar onları buldum. Sonra arkadaşlar
Neler bulmuşsun ya?
bir tane bir böyle büyük bir yere gittim. Oradan buldum ama çok uzaktı. Az kara bulamayacaktım var ya bunu, bu evi. Köyü kaybettim sandım. Sonra birden gittim gittim buldum. Arkadaşlar şimdi yukarıya bakın. Yukarıya ne yapalım onu da bilmiyorum ama yattık işte. Arkadaşlar yattık öylesine. Şimdi arkadaşlar bakalım bizim yeleğimiz. O bakalım ayakkabılığımız kırılacak. Kırılmaya gidiyor arkadaşlar. Ana ana ana. Ya ben arkadaşlar şey yapmadan şey. Hemen şuradan pişirelim etlerimizi. Pişir pişir pişir. Hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar bir de ben şuradan bir tahta alayım bir tane. Ya da biraz alayım ya. Ya da hepsini direkt alayım. Arkadaşlar şeyimiz kalmıyor. Of of. Tamam kırarız. Durun şunun birazını alalım. Şunlar büyüdüğünde ya o kadar da değil. Şöyle bir iki tane alalım. İki tane aldık. Ve şunların hepsini bir koyalım biz. Arkadaşlar. Alalım şunları. Şunu koy. Şunu da koy. Arkadaşlar 64'lük derimiz olacak. Çok güzel. Çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar, şunları da biz ekelim bir. Hemen gidip ekelim hemen hemen. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz yaparsınız. GS arası yapar. Siz yaparsınız. Hadi arkadaşlar. Siz yaparsınız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar burası doldu. Ne oldu böyle be? Öl, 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 öl. Tamam. Derimiz oldu. Bir tane deri aldık. Gebe. Öl. Vur bir tane. Bak bağırma ama. Senden bir şey çıkar hadi. Oğlum bak kaçma. Ama bak bir vururum. Ama yine vururum. Böyle olur. Tamam arkadaşlar. Zaten ben bu koyuncuğa bir şey yapmayacağım. Koyuncuk buradan. Nasıl seni de öldürürüm bak ya. Arkadaşlar şimdi tavuk tavuk tavuk. Gel buraya tavukçuk. Tavukçuk. Öl. Şimdi alabilirsek. Bak ama hepsi geliyor ya. Şunu da öldürelim. Bak illa bana geliyor. Öldür beni diyor. Abi öldür beni diyor. Al öldürdüm çocuğum. Şimdi arkadaşlar tüyleri alalım. Şunları bir atalım. Şöyle kır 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 kır. Şöyle bir çıkalım. Şöyle arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Şöyle kapattık. Evet evet evet. Şöyle. Hayır dur. Niye attım ben? Ha niye attım? Ya ben niye atıyorum ya? Ben niye? Niye attım? Niye attım? He. Niye? Ah düştüm şimdi. Hay Allah. Hay Allah. Şöyle şöyle kır şurayı. Şöyle. Hayır. Gelme. Al işte ya. Al işte. Kır şurayı.
Tamam, at şimdi. Tamam. Şimdi kapat şuradan. Şöyle. Bitti. Bu kadardı ya. Tamamdır. Aha inek. Gel buraya inekçik. Biraz yay ve ok kullanalım. Ben yay ve ok da çok iyi oynuyorum. Çok iyiyim ben yay ve okla. Bak koyuncuk çık çık. Gel buraya. İşte bu. Ay. Ben yanlışlıkla attım. Arkadaşlar çok güzel ateş direnciniz oluyor. Tamam, buradan oraya. Vurduk şunu da. Aha. Aa, vuramadık. Şöyle. Dur seni şöyle oldu. Arkadaşlar yay, ok ve şey yay, ok ve şu kılıçla ben çok iyi oynarım. Yani arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.